Zamanın İzinde programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün Balıkesir'in kalbinde yer alan, tarihi ve kültürel açıdan önem taşıyan bir yerdeyiz. Balıkesir Tren İstasyonu.
Seni sevdiğimdendir gelirim ben bu yere.
Balıkesir Demiryolu tarihi bin sekiz yüz altmış üç yılında gar binasının yapımı ve bin sekiz yüz yetmiş yılında Balıkesir, Kütahya ve İzmir tren yolu için Fransız bir şirket tarafından inşa edilmesiyle başlamıştır.
Görürüm önümü, ararım sinmiş köşelerde ben dünümü.
İlk olarak bin dokuz yüz on bir yılında Bandırma, Soma ve Balıkesir, bin dokuz yüz on üç yılında ise Soma ve İzmir olarak hizmete açılmıştır.
Bir orman bilmez, baş çeşme bilir.
Fransız şirketi tarafından yapıldığı için bu gar bir Fransız yapısıdır. Bu yüzden tabelasında Balıkesir'i yazısının Fransızcası olan Balıkesir yazmaktadır. Osmanlı arşivlerine bakıldığında şehrimizin ismi o zamanlarda Balıkesir'i diye kayıtlıydı. Dilden dile halk arasında Balıkesir denilerek İ harfi atılmıştır.
Seni sevdiğimdendir gelirim ben bu yere.
Cumhuriyet döneminde demir yollarının kullanım amacı değiştirilerek milli çıkarlar kapsamında yeniden yapılandırıldı. Bu kapsamda bin dokuz yüz otuz dört yılında bu Fransız şirketi tarafından yapılan gar, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tarafından satın alınmıştır ve Fransız şirketine ait diğer demiryolları devlete devredilmiştir.
Bilmez, bağlar bilir, orman bilir,
iki bin on yedi yılında Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları tarafından tekrar restore edilen bu bina dikdörtgen planlı ve şema şeklindedir. İki kattan oluşan bu bina geniş bir hole sahiptir ve dışarıya çıkma bir binadır.
bilir, eller bilmez, baş çeşme bilir.
Programımızın sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya görüşmek dileğiyle. Bizi takip etmeyi unutmayın.